Süper Oyuncaklar kanalı Süper Oyuncak Show ve karşınızda denizlerin sevimli kahramanı, misafir sunucumuz Sünger Bob. Ha, ha, ha. Evet arkadaşlar, hak gibi zıplayamadım ama sonunda kameraların önüne geldim. Evet arkadaşlar, Süper Oyuncaklar kanalı Süper Oyuncak Show'a hoş geldiniz. Oyuncakların kendini tanıttığı bu programda sunucunuz benim. İşte bugünkü konuğumuz benim canım, ciğerim, en sevdiğim arkadaşım ve karşınızda Bikini kasabasında doğdu, Deniz Yıldızı oldu. İşte canım ciğerim, Yıldız Patrick gelsin, Yıldız Patrick gelsin. Oo.
Geldim kanki, geldim kanki.
Oh Patrick, ne yaptın? Niye kutunun içinden çıktık?
Squidward bana kutunun içinden çıkıp öyle gidersin demişti.
Olmaz. Hemen kutunun içine gir, çabuk gel. Arkadaşlar kutunu da görmek ister.
Tamam kanki, hemen giyineyim, geleyim. Çabuk, bekleyin beni, bekleyin.
Evet arkadaşlar, ilk canlı yayınımız böyle hatalar olabiliyor. Heyecanlıyız. Biraz sabır, sabır, sabır. Şşt, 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 şşt. Sanırım geliyorlar. Oo, işte böyle. Bu çok daha çok yakıştı. Teşekkürler gelin sana da bu arada. Miau, miau. Evet arkadaşlar, işte benim arkadaşım Sünger Bob Kare Pantolon serisinin en sevimli karakteri Deniz Yıldızı Patrick kutunun içinde. Biraz daha yakından bakın istiyorsanız yaklaştıralım. İşte Deniz Yıldızı Patrick. Gülen yüzleri, kocaman gözleri ve bir, iki, üç tane, dört tane, hatta beş tane uzvuyla birlikte karşınızda benim en yakın dostum Deniz Yıldızı Patrick. İyi misin orada?
E, kanki, e, konuşamıyorum. Burası biraz sıkışık geldik.
Tamam tamam. Seni hemen oradan çıkartacağız. Ama bir de kutunun arka tarafına bakalım. Çevirelim, çevirelim. İşte çok tatlı bir şekilde görebiliyorsunuz. Ve altında da Sünger Bob'un diğer karakterlerini görmeniz mümkün. İşte bunlar Bikini kasabasında beraber yaşadığım diğer karakterler. Ve ben, ve ben, ve yine ben. Ve diğerleri de benim arkadaşlarım. İşte karşınızda Deniz Yıldızı Patrick. Döndür, döndür, döndür. İşte bugünkü oyuncak kutumuzda bu sevimli arkadaşım çıkacak. Bakalım kutuyu açınca neler yapacağız, göreceğiz. Gerçekten onu çok özlemiştim. Evet Patrick, kutunun içinden çıktın. Hadi bakalım neler hissediyorsun? <sighs>
Şöyle bir nefes alayım kanki. Gerçekten kutunun içinde nefes alamadım. Geri kutuyu öyle bir kapatmış ki hiçbir yerden hava gelmiyordu.
Ha tamam, nefes aldın sanırım. Hadi bak kameradan bizi izliyorlar. Arkadaşlar seni merak ediyorlar. Anlat bakalım.
Ee, ben mi? Kameraların önünde mi? Arkadaşlarıma gelsene şuraya Sünger Bob, sana bir şey söyleyeceğim.
Ha geldim geldim. Piş, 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 piş. Ha, evet arkadaşlar. Patrick'imiz kameraların önünde heyecanlanıyormuş. O yüzden onu size ben anlatacağım. Hadi bakalım Patrick. Kameraya yaklaş. Kameraya yaklaş. Evet arkadaşlar, işte görmüş olduğunuz gibi pespembe suratlı deniz yıldızı Patrick'imiz. Her zaman gülen yüzü, kocaman gözleriyle Bikini kasabasının en sevimli üyesi. İşte görmüş olduğunuz gibi kum bir standın üzerinde duruyor. Ve zaten evi kumdan yapılmış. Ayaklarını ve kollarını oynatmanız mümkün değil. Zaten Patrick'imiz oynamayı pek sevmiyor. Ama belinden döndürebiliyorsunuz.
Ee, çok döndürmeyin ya. Yoruluyorum hemen.
Evet, görmüş olduğunuz gibi Patrick'imizin en büyük özelliği tembellik yapmak. Bikini kasabasında tek çalışmayanı. Zaten çalışmayı da pek sevmiyor. Onun bütün gün televizyonun karşısına geçip televizyonu izleyip tembellik yapmak en büyük görevi. Ve aynı zamanda yemek yemeyi çok seviyor. Görmüş olduğunuz gibi birazcık da göbeği var. Ama Patrick'i sakın ama sakın kızdırmayın. Kızdığı zaman Bikini kasabasının en güçlü deniz yıldızına dönüşüyor ve önüne çıkan herkesi yenebiliyor. O yüzden Patrick'i pek fazla kızdırmak istemiyoruz. Ama biraz saf. Herkesin dediğine inanıveriyor.
Öyle değil.
Öyle öyle. İşte görmüş olduğunuz gibi deniz yıldızı Patrick'imiz çok sevimli duruyor.
Ya şu adama söyle de habire beni döndürüp durmasın. Çok yoruluyorum.
Onun adı adam değil, Cengo abi.
Cengo mengo neyse, zaten buraya gelene kadar çok yüzdüm, çok yoruldum. Bir de bu da tutup beni habire döndürüyor. Gerçekten çok yoruldum ya. Hadi artık bitsin de biraz dinlenelim.
Evet arkadaşlar, işte görmüş olduğunuz gibi benim sevimli tembel arkadaşım Patrick. O oyuncağı pek hareket etmiyor ama gerçekten sevimli duruyor. Ben onunla eğlenceden eğlenceye ve yepyeni oyunlarla her zaman çok iyi bir vakit geçiriyorum. Öyle değil mi?
Evet, seninle olmak gerçekten benim için de çok güzel.
Evet arkadaşlar, böylece işte Patrick'imizi tanıdınız. Umarım bu videodan memnun kalmışsınızdır. Evet arkadaşlar, Patrick'imizi daha fazla yormadan videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomuzu seyrederken eğlenirsiniz.
Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için Süper Oyuncaklar kanalına abone olmayı unutmayın. Ayrıyeten tanıtmamızı istediğiniz oyuncakları yorumlar aracılığıyla bize yazarak gönderebilirsiniz. Biz de onları tanıtmaktan zevk duyarız. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Bye. Hadi Patrick gidiyoruz. Piş. Piş. Patrick uyumuş. Aman Allah'ım uyumuş. Hadi kalk Patrick, o kadar yormadık seni. Piş. Piş.